Arkadaşlar, bugün tek başıma Hunger Games oynuyorum. Nereye kaçayım? Ha, şuraya kaçayım. Yok, buraya kaçayım. Yok, nereye kaçayım lan ben? Oğlum, yolumu şaşırdım. Ha, şuraya kaçayım. Gemiye doğru gideyim hemen. Şimdi Demircan yok. Bir film izliyor. Bu adam AFK kalmış orada. Demircan yok. Tek başıma Hunger Games oynuyorum. Timim mimim yok. Şu adamdan önce gidebilirsek güzel olacak. Adam bana da almasa iyidir. Şimdi Allah, baga kaldık birazcık. O adam gider oradaki chestleri sömürecek. Bir tane daha kız geliyor lan. Çok seksi. Gel bakalım gel. Lan git, benim de öyle. Team la team. Bak team ticaret yapıyorum, bak eğiliyorum o kadar. Lan git sen de. Sen oradan çıkarken ben sana vuracağım. Heh, vuracağım abi. Vuracağım oğlum. Adam mısın sen? Çık çık çıkarım abi. Oy, ölüyorum. Ölüyorum abi. Ölüyorum, tamam abi. Abi ya. İkinci bölüm değil ya. İkinci bölüm öldü ya. Değil ya diyecektim. Öldü ikinci bölüm. Neyse, bay bay. Öf.